Küresel ısınma ve iklim değişikliğinin etkilerinin daha yeni hissedilmeye başlandığı bu dönemde tarım ve su Türkiye'nin temel milli güvenlik meselesi durumunda. Maalesef Tarım ve Orman Bakanlığı'nın iki bin yirmi beş yılı bütçesine baktığımızda yeterli kaynakların ayrılmadığını bir kez, bir kez daha gördük. İlk önce su. Su stresi endeksine göre mevcut durumda yüksek riskli statüsünde olan ülkemiz eğer önlem alınmazsa on sene içinde oldukça yüksek riskli statüye yükselecek. Hala tükettiğimiz suyun yüzde yetmiş sekizini tarımda kullanıyoruz. Bu çok yüksek bir oran ve çözümü de basit. Neden uygulanmadığı ise kocaman bir soru işareti. Tarım can çekişirken tarımı kurtarmak için tarımsal desteklerin artırılmasını beklersiniz, öyle değil mi? Maalesef öyle değil. Tarımsal desteklerin bütçe içindeki payı yıllar içerisinde devamlı düşüyor. Dünya üzerinde hiçbir gelişmiş ve sanayileşmiş ülke tarımdan çıkmayıp tam tersi tarımsal destekleri arttırırken biz tam tersini yapıyoruz. Bunun sonucu olarak da gıda enflasyonu yaşıyoruz. Bakın bütün dünyada gıda fiyatlarındaki artış hızı düşerken bizde yükseliyor. Türkiye izlediği kötü tarım politikaları yüzünden çok yüksek bir gıda enflasyonu yaşıyor ve daha kötüsü de giderek dışa bağlı kalıyor. Bugün et ithalatı yapmazsak et fiyatları bir gecede iki katına çıkacak duruma geldi. Bir kez daha hatırlatalım. Tarımı düzeltmeden enflasyonu tek başına para politikasıyla, faizlerle kontrol altına alamazsınız.